Habertürk Televizyonu Murat Karataş. Efendim, e, Irak Başika'da konuşlu Türk askerinin varlığı Irak Merkezi Yönetimi tarafından e, bir takım itirazlara yol açmıştı. E, Ankara kaynaklı bazı haberlere göre e, Irak'ın hassasiyetleri göze alınarak e, yeniden bir tanzim edileceği yönünde bir takım bilgiler geliyor Ankara'dan. Bu konudaki değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Değerli arkadaşlar, burada çok açık net bir şeyi ifade etmem lazım. Tabii Irak üzerinde birçok ülkenin şu anda biliyorsunuz attığı adımlar var, yaptıkları operasyonlar var. Ve biz o ülkelerin hiçbirine benzemiyoruz. Biz çok farklı bir ülkeyiz. Zira başta DAEŞ terör örgütü olmak üzere tüm terör örgütlerinin cirit attığı bir yer Irak. Ve bu terör örgütleri Türkiye için her an bir tehdit unsurudur. Bizim için bir tehdit algısı oluşturmaktadır. Fakat oraya farklı ülkelerden gelenlerin bu tehdit algısıyla yakından uzaktan herhangi bir alakası yoktur. Söylenen nedir? Biz davete icabetle Irak'a geldik. Kabul de. Yani biz şimdi ülkemize yapılacak bir saldırıda merkezi yönetimin davetini mi bekleyeceğiz? Böyle bir şeyi bekleme diye bir lüksümüz yok. Tam aksine biz diyoruz ki Irak merkezi yönetimi eğer oradan ülkemize yapılacak herhangi bir terör saldırısına gerekli tedbiri alamıyorsa bu tedbirlerimizi biz alırız. Ve biz bu ifadeyi yeni kullanmıyoruz. Başbakanlığım döneminde de Irak'ın yetkilileriyle önceki başbakan dahil olmak üzere bunları hep konuştuk. Ya siz bu tedbirleri alın, alamıyorsanız bu tedbirleri biz almak durumunda kalacağız. Bizi buna sevk etmeyin diye defaatle bunları söylemişizdir. Şu andaki gelişmelerde de biliyorsunuz gerek DAEŞ'in Irak'taki şu anda gerçekleştirmiş olduğu işgal, ki bu işgale karşı da merkezi yönetim henüz herhangi bir şey yapamamıştır. Biz ise iki bin on dört yılı sonunda Sayın Haydarabadi'nin bizden talebi üzere buraya eğitim vermek üzere askerimizi gönderdik. Ve şu anda Başika kampının kurulmasından bu yana neredeyse bir buçuk yıla yakın bir zaman geçti. İnsana sormazlar mı? Siz bir buçuk yıl önce neredeydiniz? Buralar kuruldu, buralarda bu adımlar, yapılandırmalar vesaire hepsi yapıldı.
Şimdi kalkıyorsunuz böyle bir açıklamada bulunuyorsunuz. Biz dün tabii gerek Dışişleri Bakanı Müsteşarımızı gerekse Milli İstihbarat Müsteşarımızı merkezi yönetime gönderdik. Orada görüşmeleri yaptılar. Ve görüşmelerle ilgili olarak gerek Sayın Başbakan gerekse iki müsteşarımızla da ben bugün bir konferans yaptık. Görüşmemizi gerçekleştirdik. Ve bu gerçekleştirmede de biz bu işin yani şu anda askerimizi geri çekmek gibi böyle bir şey söz konusu olamaz. Oradaki eğitim verme sürecini kararlı bir şekilde devam edeceğiz ama bunu bir mutabakat içerisinde sürdüreceğiz ve bütün oradaki bulunmamız bir muharip asker bulundurma noktasında değil. Sadece bizim orada eğitim veren subaylarımızın, askerimizin korumasına yönelik ayrıca bir takviye olmuştur. Ve açıklanan rakamların hepsi uçuktur. Bu rakamlar orada bizim bulundurduğumuz asker sayısıyla da yakından uzaktan hiç mi hiç alakası yoktur. Ve şu anda da bu açıklamayı öyle zannediyorum ki hükümetimizin de yapmış olması lazım. Ve Irak merkezi yönetimiyle de arkadaşlarımız bu mutabakatla dün akşam dönmüş oldular. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.